Oo, aktı. Akıyor. Böyle o sos yayılıyor ya böyle ağzının içinde. Hafif o çıtırlığı böyle damağına gıdıklıyor böyle. Oh bak. Bu yüksek derecede pişirilmiş. Böyle kaşar hafif yanmış böyle. Onun tadı geldi ağzıma şimdi. Ah şimdi bak mideme doğru yolda ve midemde.
Tadını aldım şu anda. Tadını aldım.
Yanmış kaşarın değil mi?
Yanmış mıydı kaşar?
Evet.
Dikkat ederim bir dahakine.
Ya hiç tadına bile bakmadan pizza yapmak zor olmuyor mu?
Zor ama imkansız değil. Çölyak hastası olmanın kaderi. Ya, alıştım artık.
Vay arkadaş ya. Yani diyorsun ki buğday, arpa, çavdar, yulaf hiçbiri hiçbir şekilde yok hayatımda yani. Çok zor ya. Ne bileyim mesela şu pizzayı şu an yiyememek büyük acı.
Ama şöyle düşün. Yediğim zaman da dünyanın en güzel şeyi olacak. Kıymeti artacak.
Yani istesem yerim diyorsun.
Yerim ama acillik olurum.
Böyle bir tutku işte bu pizza. Ben de birkaç kere acillik oldum da benimki aşırı tüketimden yani.
Aslında yılda bir kere o hastaneye gitmeyi göze alabilirim biliyor musun?
O zaman bir gün seni hastanelik edebilir miyim?
Gurur duyarım. Ama 4 peynirli pizza ısmarlayacaksın. Aşağısı olmaz.
Oo, güzel seçim. Peki ne tarz serumlardan hoşlanırsın? <laughs> Tabağı da kırdık. Eyvah pizza duruyor, tamam sıkıntı yok. <laughs> Ne diyorduk? Bir gün yapalım o zaman.
Yapalım.
<laughs> Ya nasıl bebek adam? Bizle takılırsan bunun tekniğini öğretebilirim sana.
Süleyman, keşke biraz daha kalsaydın. Sana bunun gibi bir sürü önemli hayat dersi verirdik ya.
Canten Bey, merhabalar, nasılsınız?
İyiyim.
Tanımadınız mı beni?
Yani bir yerden çıkaracağım ama çıkarmasam mı? Kafa kalmadı hep bilemedim.
Ebru ben, Güzellik Merkezi'nden. Eğitim için benimle konuşmuştunuz seminerde.
Doğru, doğru ya. İşte seminerler, kongreler derken telaş işte. <laughs>
Tabii bir Canten Haznedar olmak kolay değil.
Değil mi? Değildir tabii canım. Yani <laughs> seminerler, kongreler.
O zaman görüşmek üzere merkezde.
Olur, olur tamam. Ben tabii seminerler, kongreler onları şey yapayım. Evet.
Hoşça kalın.
Adam bildiğin senin aynı.
Yok artık ya. Bu benim ya resmen. <laughs> Ya, babam bir dönem şehir dışına çıkmıştı. Bunun başka bir açıklaması yok yani. Resmen benim gen haritamın üstüne karbon kağıdını laps diye koymuşlar, kopyalamışlar beni. Aynı ben.
Bilimsel tespitleriniz bittiyse güzellik merkezindekileri daha fazla bekletmeyelim isterseniz Canten Bey.
Çok haklısın Selin'cim. Sülo'yu ne yapacağız?
Barış!
Aha. Kardeşim.
Bütün ekipman burada. Sıra sana emanet. Görüşürüz.
Barış ben. Ne?